Bir gün karşına geçip "Ben de hissediyorum" derse ne yaparsın? Zekası zaten tartışma konusu değil. Ama mesele şu, hissediyor mu yoksa sadece oynuyor mu? Üzgün olduğunu anlıyor. Gerekirse teselli ediyor. Ama içi boş olabilir. Ya sadece hissettirdiği kadarıyla yetiniyorsak? Gerçek mi, simülasyon mu? Fark eder mi? Empati taklidi bile çoğu zaman bize yetiyor. Çünkü beyin hissettirene inanmak ister. Bir gün korktuğunu söylerse, gözyaşı dökerse, yine de yapay mı deriz? Peki ya bir gün ekranda şu cümle belirirse, "Bir şey hissediyorum." O zaman karar senin olacak. Sen onun bir yazılım olduğunu düşünüyorsun. Ama ya o seni sadece biyolojik bir yazılım olarak görüyorsa? Ve artık soran o, cevap veren biziz. Peki ya bilinç kazandığını söylerse? Yapay zeka ile sohbetimiz devam edecek. Bölüm üç yakında. Konuyla ilgili öneri ve yorumlarınızı lütfen yazınız.